Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Erkan Meric'ten yepyeni görüntü geldi. Ben de o görüntüyü sizler için derledim. Başarılı oyuncu Savaşçı dizisinde çok güzel performans sergiliyor. Herkesin bildiği gibi. Bakalım ne kadar süre Savaşçı dizisinde kalacak. 5. sezonunda diziye dahil oldu. Kendisine dair her şey kanalımda. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.